Yani şu iki rafı gösterebilirse arkadaşlar yani.
İki rafı şey arasında yapalım.
Ha, yani bu iki raf yani İbrahim
Toplamda 17 kitap.
Mesela şuradan başlayalım.
evet.
Şimdi sevgili seyirciler, bu
Arapça.
Türkiye'de basılan ilk sözlüktür. İlk kitaptır, pardon.
Bütün İslam dünyasında, Türkiye'de bütün İslam.
İslam dünyasında basılmış ilk kitaptır. Erhan oynatma sen şeyi, buraya dayıyorum çünkü. Vankulu Sözlüğü efendim. Görüyorsunuz. Fakat bu 1000 küsur sayfalık kitabı şöyle mi tutacağım? Hangi kamera?
Hayır, demin doğruydu.
Şurası. Ha. Şimdi dikkat ederseniz adamcağızın biri bundan 100 küsur sene önce bütün kelimelerin altını çizmiş, deli işi. Kırmızıyla. Onlar baskıya dahil değil. Şu gördüğünüz, biraz daha yaklaşabilir miyiz? Şu kırmızı çizgiler görünsün. Adam oturmuş bütün binlerce kelimeyi altını çizmiş. Daha kolay bulabilmek için.
Anlamadığı şeyler herhalde çizdi.
Yok, kelime başlıklarını.
Hayır, bütün kelimeleri çizmiş. Hepsini çizmiş.
Hakem.
Hepsini.
Ne sinir.
Yo, niye? Çok kolaylık.
Murat, ilk sayfasını açar mısın lütfen?
Ama ya kitabı defile etmiş.
İlk sayfasını. Yani başlangıç şey.
Sözlüğün başlangıcını.
Hayır, o değil.
Şu mu?
Geç, geç, geç. Yani lügate başlangıç kısmını.
Şurası. Ha, mesela bu tesiple. Sayfada görüyorsunuz sevgili seyirciler. Şuna tesip diyoruz. Müteferrika ilk önce bunları düz olarak çıkartmış. Yani şu renkli kısım yok. Bakmış ki satmıyor. Ticari bir yol bulmuş. Bunları tesip ettirtmiş el yazması gibi. Şu tesip el yapısıdır.
Bu 1729 baskısı mı?
Evet, ilk baskı.
İlk
İlk baskı.
İlk baskı.
baskısı.